Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında KT'nin 4 yolda bulunan ikametinde yapılan aramada 1 adet ruhsatsız tüfek, 42 adet fişek, 6 adet 9x19 mermi, 1 hassas terazi, uyuşturucu madde kullanımında kullanılan 2 adet pipe, 2 paket halinde 40 gram esrar maddesi, 15 adet hap, 34 adet kaptagon, 14 adet satışa hazır paketlenmiş gramlık uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili olarak KT hakkında 6136 SKM ve TCK 188. maddeden işlem yapıldı. Dört yol otogar içerisinde BY'nin MTSK sınavında kopya çekmesi için RA'nın kulağına aparat takmaya çalıştığı Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince tespit edilmiştir. Şahısların yapılan üst aramasında 2 adet telefon, 2 adet kulak içi aparat, 1 adet kopya çekmek için kullanılan atlet ele geçirildi. Olayla ilgili olarak şahıslara ÖSYM kanununa muhalefet suçundan işlem yapıldı. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik yapılan çalışmalar sonucunda Dörtyol ilçesinde KT isimli şahsın ikametinde yapılan aramada 6 parça halinde toplam 50,28 gram esrar, 8 parça halinde toplam 7,30 gram metamfetamin, 0,63 gram sentetik kannabinoid maddesi, 34 adet kaptagon hap, 5 adet combo 100 mg uyarıcı hap, 10 adet Sedrina ibareli sentetik hap, 1 adet SF400 ibareli hassas terazi ele geçirilmiştir. Firari olan şüpheli aynı gün Yeni Yurt Mahallesi'nde yakalandı. Şahsın aracında yapılan aramada bir adet Lirika hap ele geçirildi. Şüpheli hakkında TCK 188. Uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçu kapsamında işlem başlatılmış olup yapılan işlemlerin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince İskenderun Bekbele Mahallesi'nde silah ve bıçak kullanmak suretiyle şahsı araca bindirip alıkoyarak darp edip para ve cep telefonunu alıp videoya çekmek suretiyle meydana gelen yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma olayıyla ilgili şüphelilerin yakalanması amacıyla 23.05.2025 günü saat 14'te yapılan operasyonda SE, MY, GB ve MC yakalanarak gözaltına alınmış, yapılan ikamet aramasında bir adet ruhsatsız tabanca, 2 adet cep telefonu ele geçirildi. 25.05.2025 günü adli makamlarca şüphelilerden SE adli kontrol şartıyla serbest bırakılıp diğer şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında 25.05.2025 tarihinde Antakya 2. Mahallesi'nde bir konteyner kent içerisinde durumlarından şüphelenilerek durdurulan CA ile AMY isimli şahıslardan CA isimli şahsın üzerinde bulunan siyah poşet içerisinde yapılan kontrollerde 4 parça halinde toplam 380,78 gram narkotik madde olan sentetik kannabinoid maddesi, 29 adet makarona sarılı vaziyette toplam 28,50 gram sentetik kannabinoid maddesi, 1,66 gram narkotik madde olan amfetamin maddesi olmak üzere toplam 410,94 gram narkotik madde ele geçirilerek bahse konu maddeler muhafaza altına alınıp şahıslar hakkında uyuşturucu imal ve ticareti suçundan işlem yapıldı.